2011 yılında yürürlüğe giren 666 sayılı kanun hükmünde kararnameye eşit işe eşit ücret denilerek başlatılan adaletsizlik, hangi işin hangi işe eşit olduğunun tespiti dahi yapılmadan oluşturulan memur maaş rejiminin en büyük kaybedenlerinden birisi Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanları olmuştur. Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanları, vatandaşlarımızın doğumundan vefatına kadar olan tüm hayatında ihtiyaç duyduğu sosyal güvenlik sistemini işletmektedir. Bu anlamda kurum personelinin hukuki ve mali yükü tartışmasızdır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun rutin iş yükü diğer kamu kurumları ile kıyaslanamayacak kadar fazla iken SGK çalışanlarının aylık ve özlük hakları ise diğer kamu kurumlarının çok altında kalmıştır. 2011 yılından günümüze kadar olan sürede SGK çalışanları olarak 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile kaldırılan ikramiyelerin ve mesailerin yeniden müktesep hak olarak verilmesi, kurum içi uzmanlık, sosyal güvenlik hizmetleri sınıfı ve buna bağlı sosyal güvenlik tazminatının verilmesi çalışanlar tarafından defalarca dile getirilmesine rağmen dikkate alınmamıştır. An itibariyle kurum personeli ortalama 11.300 TL maaşla çalışmaya mahkum edilmiştir. Günümüz şartlarında SGK çalışanlarına reva görülen bu ücret, insani şartlarda bir yaşam koşulu sağlamaktan uzaktır. Yıllarca SGK çalışanlarının talepleri görmezden gelinmiş ve özlük haklarının iyileştirilmesine dair hiçbir düzenleme yapılmamıştır. Bu maaş adaletsizliği ve duyarsızlık kamu çalışanları için artık dayanılmaz bir hal almıştır. SGK Edirne İl Müdürlüğü çalışanları olarak bu durumu protesto ediyor ve iş bırakıyoruz. Tüm ilgilerine ve kamuoyuna siz basın mensupları aracılığıyla duyururuz.